Evet Ayla Hanım. Operasyonumuz yaklaşık bir buçuk saat sürecek. Geçmiş hayatınız artık kötü bir anı olarak kalacak umarım.
Size güveniyorum doktor bey.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin Ayla Hanım. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Eğer uyanık bir şekilde sekizi görebilirseniz ameliyat benden, para ödemezsin derken neşteri alayım, uyuyakaldı. Ne yapıyor bu güne, boş işlerle uğraşıyor ya.
Abi elim ayağım koydu, bir garip oldum ben vallahi. <laughs> Bilmiyorum ne yapıyor.
Vallahi anlamadım ben de ama şunun haline bakılırsa ameliyata girdi bu. Bana dokunmazım da keyfim gıcır vallahi. İyi günler. Ee, mide hanginiz?
Mideyi burada bulabilirsiniz. Woohoo!
Mide benim, buyurun. Siz? Evet. Alalım arkadaşım lütfen. Seni fazla kiloya sebebiyetten, doyumsuzluktan ve kişinin psikolojik durumunu bozmaktan dolayı tutukluyorum.
Ben ne yapmışım ki ya, ben haklarımı biliyorum. Hayır bu.
Aa, ben anladım şimdi, bu mideye kelepçe taktırıyor zayıflamak için.
Daha.
Aa, ya ne biçim narkoz verdiniz?
Aha iyi hareket. Hey.
Gitti bu. Değiştirin bunu. Komşum yeni taşındık, daha interneti de bağlatamadık da şu wireless şifresini üç beş günlüğüne rica edecektim senden. Yok, ben internetin şifresini bilmem. Bizim oğlan biliyordur. O da dışarıda, bir saate gelir. İsterseniz tekrar gelin. Ben bir saat sonra geleyim o zaman. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Buyurun. Yenge hanım, oğlan geldi mi? Daha gelmedi ama bir saat sonra gelir. Ya şu wireless şifresini soracaktım da ben, siz biliyor musunuz? Ben şifreyi ben de bilmiyorum. Bilsem söyleyeyim ama. Öyle yapalım madem, ben bir saat sonra uğrarım. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Hoşçakalın.
Buyurun merhaba.
Ha geldi mi evladım, şu wireless şifresini söylesene, not alayım ben, nedir?
Yok ben bilmiyorum şifreyi. Hayır.
Nasıl bilmiyorsun yavrum? Annem baban senin bildiğini söyledi.
Allah belamı versin, ben bilmiyorum şifreyi, bana bir şey sormayın olur.
Ağlama lan, adam anlayacak.
Hayır benim haberim yok.
E kim biliyor o zaman?